Pandur Faruk Özdemir mücadelesiyle yanımızda çok değerli bir konuğum olduğunu söylemiştim. Ee, Türkiye Sambo Federasyonu Başkanı ve e, bu geceye onay veren Dünya Savunma Sanatları Olimpik Konfederasyon Başkanı e, Sayın Melisa Yıldız diyeceğim. Bu kadar güzel ünvanlar olunca Sayın diye hitap etmek gerekiyor Melisa Hanım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, gerçekten hani sayılmayacak kadar da e, çok unvana sahipsiniz. Antrenörlüğünüz, sporculuğunuz farklı farklı branşlarda.
Çok teşekkür ederim.
Yani bir e, hanımefendi olarak sizi tebrik ediyorum bu sporlarda bu kadar iyi yerlere geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz? İlk olarak böyle bir yorum alayım sizden. Ardından da eklemek istedikleriniz olursa gönül rahatlığıyla sohbet edeceğiz sizinle.
Harika bir gece oldu bugün. Ee, özellikle Ömer ve Azize e, tebrik ediyorum böyle bir gece düzenlediği için. E, maçlar tüm hızıyla devam ediyor. Çok da heyecanlı.
Hep yarıda kaldı hocam maçlar. Ee, az önce Tarık Sayın diyor sana hiç iş <laughs> düşmedi diye. Yani birinci roundda biten bir sürü maç oldu. Yani geceye başlarken on beş maç var dedik. Ee, bir de M M A mücadelesi vardı. O da hemen tap out'la bitti. Bir armbarla.
Yani sporcular harika.
E, gerçekten inanılmazdı.
Çok güzel ilerliyorlar.
E, peki sizin e, çalışmalarınız nasıl gidiyor hocam? Hem Sambo Federasyonu'nda hem Dünya Savunma Sanatları Olimpik Konfederasyonu'nda.
Ee, konfederasyon olarak biz de şimdi e, Ekim, Ekim ayında Ekim'in yirmisi ile otuz biri arasında e, Ankara'da bir etkinlik düzenleyeceğiz. Ee, bir de Van'da bir etkinlik düzenleyeceğiz. Van'da da on dört on beş Ekim'de olacak. Ee,
Nedir hocam etkinlikler? Yani e, büyükler mi, gençler mi? Ya nasıl etkinlikler? Biraz daha açabilirsiniz.
tabii e, alt maçlarımız da olacak. Profesyonel maçlarımız da olacak. Eleme maçlarımız da olacak. Ee, yoğun bir katılım bekliyoruz.
Güzel. E, peki katılmak isteyenler e, nereden takip edecekler? İnternet sitesinden mi?
İnternet sitemizden de takip edebilirler. Ee, sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirler.
Güzel. E, o zaman yine çok güzel organizasyonlar geliyor. yirmi otuz bir Ekim arasında Ankara'da ve on dört on beş Ekim'de de Van'da.
Ankara'da,
E, özellikle Anadolu'nun farklı şehirlerine de e, bu şekilde ben bu organizasyonların dağılmasını da e, çok önemli buluyorum.
Van'da olacak.
Yani o bölgede de yaşayan sporcular var ve başka sporcuları oradaki seyircilerin önüne çıkarabilmek de e, büyük bir e, önem arz ediyor. E, bu anlamda da tebrik ediyorum sizleri.
Maçlara teşvik etmiş oluyoruz. Ailelerine de en azından gururlandırmış oluyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel.
Biz de gurur duyuyoruz.
Bizler de gurur duyuyoruz aynı şekilde ve beyaz e, şortla mücadele eden Emre Pandur sağ kroşe çok net. Yere yıktı Faruk Özdemir'i. Bu maç acaba uzun mu sürecek diye düşünüyordum ama o kadar sert başladılar ki bu ihtimalle çok zor görünüyor. Emre Pandur'dan müthiş bir sağ ve bu arada ilk roundda bitiyor. Hakemi sayarken tam devam edecekti Faruk Özdemir ama adeta zil sesi Faruk Özdemir'i bir anlamda e, kurtarmış oldu ama e, Melisa Hocam bence biraz ertelendi diyelim. Birazdan yine nakavt olma ihtimali çok yüksek çünkü kenarda çok yorgun görünüyor Faruk Özdemir.
Bana da öyle geliyor, evet. Bana da öyle geliyor.
Ee, hemen merakla bekliyoruz. İşte ilk rounddaki önemli anları da yönetmenimiz tekrar ekranlara taşıyor. Bir ara işte spinning back fist Faruk Özdemir'den gelmişti. Çok net oturmuş boynuna. Ee, orada yere yıkmıştı Emre Pandur ama round'un son bölümünde son gülen de Emre Pandur oldu. Peki hocam, Sambo'da Türkiye ne durumda? Şimdi ben Muay Thai'de, kickbox'ta çok iyi olduğumuzu biliyorum. Yani e, dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları, özellikle Muay Thai'de zaten dünyanın en iyi üç ülkesinden biriyiz. E, o anlamda da Muay Thai Federasyonu iyi işler yapıyor. Sambo ne durumda yani Türkiye'de dünya ile kıyaslayacak olursak?
Ee, dünyada şu anda çok aktif bir şekilde sambo müsabakaları düzenleniyor. Türkiye'de de olanca biz düzenliyoruz. Ee, zaten bundan önceki etkinliklerimize de hep samboyu mutlaka dahil ettik.
Evet. Hı hı.
Ee, buradaki etkinlikte de mutlaka dahil etmeye çalıştık. Ee, Sambo'da da zaten çok fazla katılım e, ve tekliflerimiz var.
Hı hı.
Ee, farklı ülkelerde yapılması için de tekliflerimiz var.
Güzel.
Bu şekilde.
Yani çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Tüm hızıyla devam ediyor.
Tamam, zaten belli çok çalışkan bir insansınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu kadar unvan kolay kazanılmıyor. Ee, başarılarınızın devamı dileyelim tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Ve devam edelim ikinci roundu yorumlamakta. Siz de maçla ilgili bir şeyler söylemek isterseniz ne zaman isterseniz araya girebilirsiniz Melisa Hocam.
Hı hı.
Sağ kroşe geldi bu arada Emre Pandur'dan.